Türkçenin Almanya'daki Türk toplumu için anlamı ve önemi nedir?
Kısaca geleceğimizi ifade ediyor. Türk toplumunda Türkçe konuşulmadığı sürece ileride de Türkçeyi konuşamayız.
Türkçe derslerine çocuklarınızın katılımını sağlayın çünkü
Çocuklarımızı lütfen okullardaki Türkçe dersine kayıt edip gönderelim.
Ana dillerini hiçbir zaman unutmamaları gerektiğini bilmeliler.
Kendilerini ifade etmeleri gerekiyor. Özellikle Almanya'da yaşayan Türk toplumunun da.
Çünkü geleceğimiz için çok önemli. İleride dedeleriyle vesaire Türkçe konuşmaları gerekir.
E, geleceğimize birlikte sahip çıkalım.
Türkçe dersleriyle ilgili unutamadığınız bir anı var mı?
Türkçe dersleri e, özellikle Almanya için düşünülüyorsa e, her iki dilin, her iki kültürün de e, farkında olan bir öğretmen adayı olması gerekiyor. Daha çok olumsuz e, hatıralarım var diyebilirim. Yani Türk dilinden ziyade daha farklı, yani daha fazla böyle topluma ya da ya daha fazla toplumsal bir e, dersti ya da toplumsal konuların işlendiği bir dersti.
Tag der offenen Tür'lerde genelde velileri bilgilendirdim. Yani bunu da yıllarca yaptım okulda öğrenci olduğum zamanlarda. Öğrenciler direkt Almancadan cevap vermeye çalıştılar. Orada bir tepki koymamız gerekiyor Türkçe cevap vermeleri için.
E, elimizden geldiği kadarı velileri bilgilendirmeye, e, çevremde öğretmenler ve S T K'ların e, de, e, orada destek alıp ilet, iletmek.
Anadilim nokta D E gibi Türkçe kayıtlarını kolaylaştıran sayfalar için ne düşünüyorsunuz?
Anadilim nokta D E çok güzel bir sayfa. Çünkü sayfada bütün eyaletlerdeki Türkçe dersi veren okulların listesi var. Ders kayıtlarını kolaylaştıran bir sayfadır.
Kesinlikle öneririm. Çünkü en önemlisi kişilerin, özellikle velilerin kendilerini bilgilendirmeleri ve bu süreci veliler olarak takip etmeleri en önemlisi. Bu konuda bilmedikleri şeyde veya çekindikleri hususlar olduğunda Sayfayı yöneten arkadaşlar ve danışmanlık sunan arkadaşlarla beraber e, sorular olduğunda veya e, danışma, danışmaları, danışmak istedikleri şeyler olduğunda e, Türkçe derslerinin çoğalması, olmayan okullarda e, bu derslerin işlenmesi ve öğretmenlerin mesleklerini de yapabilmeleri açısından e, ana bilim sayfasının, ana dilim sayfasının e, çok önemli olduğunu ve e, takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Anadilim D E sayfası taze bir sayfa ama e, en büyük, yani velilere özellikle en büyük desteği sağlayacak bir proje ve e, önümüzdeki dönemlerde özellikle öğrencilerimizin Türk dilini konuşabilmeleri için ya da daha kaliteli bir şekilde öğrenmeleri için e, güzel bir hizmet sağlamakta.
Her şeyi öncelikle hani belgeler falan hazır, yani kolayca doldurup yollayabilirler. Ve hani bu şekilde de diğer velileri başka okullarda Türkçe derslerini açılmasına yardımcı olurlar.
E, bilinmeyen veyahut da soru olan e, konularda çok açıklayıcı bir sayfa.
Türkçenin sizin için anlamı nedir?
Ben Türkçe dilini çok seviyorum çünkü o benim ana dilim, o benim kültürüm, o benim geldiğim yerim ve her şeyim. Türkçe konuşmayı seviyorum. Türkçemi seviyorum. Ana dilimizi koruyalım.
Konuştuğum dil, yazdığım dil, hiçbir zaman unutmadığım, unutamadığım, unutmak da istemediğim bir dil.
Türkçe e, kimlik ifade ediyor.
Türkçe ana dilimiz. Konuşmak için gereken bir dil. Duyguları ifade eder.
Türkçe ana dilimin var oluşunu ifade ediyor.
Evime ve aileme olan bağlılığım.
Türkçe benim için e, kimliğimi ifade ediyor.
Bir duygu, bir insan.
Vatan.